Galatasaray derbisi öncesinde Beşiktaş'ta durumlar nasıl? Bildiğiniz üzere son 3 maçtan mağlubiyetle ayrılan bir Beşiktaş var. Hadi nispeten hazırlık maçını, İstanbulspor maçını bir kenara koyacak olursak 10 kişi kalmış Gaziantep Futbol Kulübü ve 9 kişi kalmış Konyaspor karşısında alınan mağlubiyetler hiç kuşku yok ki takımın acaba Solskjaer'le yeniden bir yükselişi çıkar mı sürecini yeniden Beşiktaş stabilizasyonuna getirmiş durumda. Bu son 2-3 senedeki kırılgan yapısına getirmiş durumda. Peki önümüzdeki hafta oynanacak olan, önümüzdeki günlerde oynanacak olan Galatasaray karşısında nasıl bir sonuç çıkar? Alınabilecek kötü oyun ve kötü sonuç nelere gebe olur? Bunları açıkçası hep birlikte göreceğiz. Sizlerin de görüşlerinizi bekliyorum. Tabii ki büyük maçlar fark yaratabilir. Hem oyuncularda hem maç seçen oyuncularda hem de genel olarak camialar adına farklı süreçler ifade ettiği için Galatasaray derbisini heyecanla bekliyoruz.